Vatandaşı bir bilgilendireyim bu konuyla ilgili.
Buyurun Mülayim, evet, aynen vatandaşı bilgilendirmek açısından buyurun.
Kentsel dönüşüme girmiş.
Burada da bilgilendirin. Mülayim Bey kalkmışken şunu da anlatır mısınız? İzah edin.
Anlatırım tabii.
Mücahit Bey, Mücahit Bey,
Mücahit Bey orada çok güzel bir depolama yapmış. Vatandaş onu kaldıracak. Bak dikkat et. Harfiyat öyle dökülmez. Adam enayi değil. O harfiyatı öyle bir yayar ki oraya. Depolama yapmış. Kaldırmak üzere. Tam depolama yapmış onu. Yoksa harfiyatı siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Adam bir an önce zemine uydurması lazım. Bu geçici depolamadır o. Başka bir şey değil. Kim yaptırdığını bilmiyorum, savunmuyorum. Ama onu gördüğümde depolama olduğu gözüküyor.
Kanunlara uygun mu diyorsunuz?
Mücahit Bey, konumuza dönelim. Ya konuştunuz bak, defalarca anlattınız aynı konuyu ama yani her zaman aynı şeyi
Hayır, kanunlara uygun değilse bir alayım o sözü ben, bir alayım.
Vallahi siz ne yaparsanız yapın.
yapıyorsunuz.
Biz
Evet Mülayim Bey buyurun.
Siz hafriyat dökün. Biz ne yaparsak yapalım siz hafriyat dökün.
Konumuza dönelim. Evet.
Kavaklı sahilinde 150 bin metrekarelik yeşil alan parkı halkın hizmetine açacağız. Orada harfiyat falan yok.
Tiyatroyu da açacak. Yine hafriyat.
Peyzaj çalışmalarını yapıyoruz.
Mücahit Bey. Mücahit Bey burada ne dememi istiyorsunuz söyler misiniz?
Şunu demeni istiyorum.
Hayır ben ne derim size?
Şunu demeni istiyorum.
Sözüm bitmemişti ama ya.
Ama yok, sizin yaptığınıza karşı, sizin yaptığınıza karşı ben ne yapmam lazım?
Şunu demenizi istiyorum. Biz çevreye hassasız.
Oturur musunuz yerinize?
Biz kamularına hassasız.
Yerinize bir oturur musunuz?
Tüyü bitmemiş yetimin hakkına hassasız demenizi bekliyoruz ama reddediyor.
Bir yerinize oturun da aynı şeyleri söylüyorsun ama kimse...
Telkin edin taraflı, telkin edin Beylikdüzü halkının tarafında oy kullansınlar.
Lütfen otur. Yap.
Ama bana sordunuz dedim.
Hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Ne AKP'ye ne AKP grup sözcüsüne bu tavır yakışmıyor.
Ama bana Sayın Başkan, bir AKP değil AK Parti tüzük istemez.
Evet, yakışmıyor.
İkincisi bana sordunuz ne dememi istiyorsunuz, ben de söyledim Sayın Başkan.
Hayır, benim ne dememi istiyorsunuz dedim.
Tamam söylüyorum, soru sordunuz.
Yani oradaki atışınıza, o hareketlerinize ne söyleyerek sizi susturabilirim?
Soru sor. Hayır, soru sordunuz, ben de hassasiyetlerimi dile
Sayın Başkan, sözümüz bitmedi ama
Evet, buyurun. Peki, buyurun.
getirdim, evet.
Mülayim Bey devam edelim.
Bir soru sordunuz, söyledim, cevap verdim.
şimdi yine söylüyorum kamuoyunun da bilgilenmesi açısından.
Bana soru sorarsanız cevap veririm.
Anlaşılmaz bir şekilde söz almadan konuşma durumunda arkadaşlarımız. Biz de ısrarla hakkımızı gasp etseler de hiç söz almadan mikrofonsuz konuşsalar da arkadaşların konuşmalarının bitmesini bekliyoruz ki konuya gelelim.